Neyse ben bunu sessiz açıyorum.
Bu burada mı duracak? Bu burada mı duracak?
Evet,
Orada duracak.
Bunda test yaptınız mı sesi? Seste sıkıntı yok değil mi?
Geliyor. Buradan şimdi geliyor, duyuyorum. Tamam, sessiz açıyorum.
Günaydın.
Günaydın herkese.
İyi sabahlar diyelim.
İyi sabahlar olsun.
Nasılsınız?
İyiyiz çok şükür. Siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim. Ya dün <clears throat> piyasadan başlayayım. Yine her zamanki gibi piyasayla başlayalım. Şimdi 5265'e kadar gittik. Bu senin dün dediğin yerlere kadar yaklaşıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonrasında seans sonlarına doğru bir 5000'lere kadar tekrar hatta altına sarktık. Sonra kapanışı yine 5237'den yaptı. Bu yine büyük bir aslında hani kapanışa bir sabah bir akşam bakan için pek bir şey ifade etmiyor ama bizim gibi insanlar için çok bir dalgalanma. Ya ben hatta 5000'in altına geçildi mi diye bakıyordum. Nasıl yorumluyorsun bu hareketleri?
O çok önemli değil. Yani seans sonundaki olduğunu tahmin ediyorum.
Bu endeks değişikliklerinin de etkisi var. Hı hı.
Yani çünkü böyle ilginç hareketler olmuş anladığım kadarıyla. Onu da endeks, MSCI endeks değişimlerinden kaynaklı bir oynaklık yarattığına yorumunda bulunabiliriz diye düşünüyorum. Ama hani çünkü MSCI değişiklikleriyle ilgili son tarih dündü diye biliyorum.
Hı hı. Dündü.
FTSE endeksin değişiklikleriyle ilgili son tarih de 17 Mart diye biliyorum. Yanlış aklımda kalmadıysa. Dolayısıyla hani bugün biraz daha o konuda hani o muydu değil miydi? Bugünkü açılıştan sonra biraz daha sağlıklı bir şeyler değerlendirme yapma şansımız olabilir diye şey yapmak lazım, düşünmek lazım. Onun dışında işte bu varlık fonunun yapacağı olan alımların etkisini bence görmedik daha.
Bence de görmedim.
Başladıklarını tahmin etmiyorum. Başlasaydı herhalde hissederdik, bir yerlerden fark ederdik diye tahmin ediyorum. Dolayısıyla öyle yani hani piyasayla ilgili çok hani şey alçalan kanalın üst bandına da değdi. Dün gördüğüm kadarıyla BIST 30, BIST 100 bizim grafiklerimizde de bültenimizdeki grafiklerde de gözüküyor zaten.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Orada da BIST 30'da da
Biz de 5270 demişiz.
evet, yani oralar yani buraların geçilmesi lazım.
Hı hı.
Hani yukarı doğru hareketin devam etmesi için. Bir taraftan bilançolar da geliyor. Kötü gelmiyor. Hani bilançolar kar rakamlarına bakıyor piyasa genellikle. Üstünde mi altında mı kaldığına dikkat ediyor. Dolayısıyla orada da çok büyük bir şey yok.
Hı hı.
negatif düşünmemiz gerektirecek bir durum yok. Ama öncelikle tabii bu testin geçmesi için endeksin bu alçalan seviyenin üzerinde oturmasını beklemek lazım. Ondan sonra daha sağlıklı bir şekilde yukarı doğru hareket devam edecek diye bir şeyler söylenebilir. Aksi takdirde buradan bir satış gelme ihtimali de yani sıfır de diyemeyiz.
Ya zaten değil tabii. Eğer varlık fonunun bu alımları yani bu hafta içerisinde veya önümüzdeki hafta içerisinde göremezsek o direnç geçilememiş ve tekrar böyle düşen trend hakimiyetine girmiş olacağız zaten. Dolayısıyla görmemiz gerek diye düşünüyorum ben, hatta kırmamız için de.
Doğru. Evet. Evet.
Yani çok da oyalanmamak da lazım. Bu sefer yani böyle alıcı gelince piyasa devamı gelmiyor deyip bu sefer düşüşe de başlıyor. O da biraz can sıkıcı oluyor.
Evet.
Neyse, bendeki haberlerde şu anda kar payları haberleri var şirketlerin.
Hı hı.
GETAŞ'ın bir mevcut sünger üretim kapasitesini artıracak yeni bir tesis yatırımı yapılmasına karar vermiş. Haberlerimde gördüğüm var.
O güzel bir haber çünkü büyük bir yatırım ve de uzun vadeli ve ucuz bir kredi teminiyle yapılıyor.
Çok büyük bir yatırım. Evet.
470 milyonluk toplam büyüklüğü var. 2 yıl ödemesiz, 10 yıl vadeli ve 8,75 TL faizi çok yani büyük bir ne derler yatırım avantajı.
8.75 ile. Aynen. Evet, çok çok
İnşallah diğer şirketler de benzer projelerle giderler. Çünkü Merkez Bankası kaynaklı bir kredilendirme yapılabiliyor buradan.
doğru.
Ya bu yeni ekonomi modelinin işte bir takım şeylerinden, piyasa etkilerinden filan bahsediyoruz ama bu tür şeyleri, haberleri çok pozitif bir haber geleceğe dönük.
Haberleri görmek güzel değil mi? O zaman yaprakla da ilgili var. Onu da okuyayım. Makine Ekipman Modernizasyon ve Yatırım Projesi kapsamında o da yine Tarım ve Orman Bakanlığı'na hibe başvurusu yapmış. Olumlu sonuçlanması durumunda çeşitli tarım makineleri alacak. Çok büyük bir oran değil ama hibe oranı %50. Zoren'de bu Türkiye'de üretilen elektrikli şarj istasyonu şehir kapsamında bu faaliyetin yurt dışına taşımak için Macaristan'da Hollanda kurulu dolaylı iştiraki Electrip Global'in hisse olduğu, %100 hissedarı olduğu yine Electrip ünvanlı bir şirket kurmuş. Bu faaliyetlerini yurt dışına taşımak istiyor. Mavi'de de yine bir GES kurulumu haberi var.
Tamam. Hemen bizim tavsiyelerimize geçelim.
Bendeki haberler bunlar. Bizim tavsiyelerimize geçelim. Bugün hızlı hızlı ki sorulara yer kalsın. Anadolu Grubu Holding.
Bu tavsiyelerin genellikle teknik analizde dikkat çeken hisselerden oluştuğunu, temel analizde belirlenmediğini de belirtelim. Bu kısa vadeli teknik görüntüdeki fırsatlardan oluşuyor. Orada daha önceden şu çizdiğimiz şurası çok kafa karıştırmasın. Daha böyle kısa vadeli bakalım. Anadolu Grubu Holding'le grafiğinden Şimdi şurada böyle bir kırılmayı tespit etmiş arkadaşlarımız, araştırmadaki arkadaşlarımız. Gayet güzel bir formasyon. Aşağıda hareketli ortalamasından destek bulmuş. Sonrasında da düşeni kırmaya çalışan, dünün günü en yükseğinde kapatan bir görüntü var. Eğer bu günün en yükseğinde kapatma hareketi şayet bu endeks ayarlamalarından kaynaklı hani karanlık odada hani seans sonundaki eşleşmelerde mutlaka almak zorunda olan birilerinin yaptığı bir hareket değilse bunun devamı gelir.
Odada. Hı hı.
Bu önce işte 91.20'deki 50 günlük hareketli ortalamasını test edebilir. Sonrasında da potansiyel olarak belki bu 103'lere kadar gidecek bir hareketin bir işareti olabilir. Ama eğer sadece bu bir seferlik ve son günü dün olan bir hareketse şayet, o zaman hissenin geri geldiğini 84-90'ları test edebileceğini de mutlaka düşünsünler. Burada pozisyon açıp açmayı düşünenler.
Peki Goodyear diğeri.
Goodyear'in de bilançosu geldi diye hatırlıyorum.
Ben bakmadım hocam.
Ama tahminlerin nasıl, altında mı kaldı, üstünde mi kaldı onu bilmiyorum. Bir şey söyleyemem, şu anda aklımda değil. Bunda da benzer bir formasyon var. Şöyle bir düşen trendi çizecek olursak şayet. Burada da mesela şeyden çıkmaya çalışan, yani yine 200 günlük hareketli ortalamasının aldığı destek sonrasında taban yapıp sonrasında da yataydaki hareketini kırmaya çalışan bir görüntüsü var Goodyear'in. 17.70 çok önemli. Burası yani daha önce destek olarak kullanılmış, yani bir işlem görmüş.
Hı hı hı.
Sonrasında da onun üzerine atmasında fayda var hareketin devamı için. Bunlar her ne kadar şeyse de tabii temel analizine mutlaka bakmak lazım hisselerin. Çünkü yani taşıyacaklarsa, trade amaçlı şayet bir iki günlük veya seans içi düşünüyorlarsa bizim formasyonlarımız çok güzel çalışan formasyonlar, ama taşıyacaklarsa, daha büyük potansiyel olduğunu düşünüyorlarsa mutlaka temel tarafa da baksınlar.
Dikkat etmediler.
Dikkat etmeliler. Yani bu gözle de bakmalarında fayda var.
Tabii. Diğeri de Yapı Kredi yine seans sonunda karanlık odada ciddi alış gelenlerden bir tanesiydi.
Ona da bakalım hemen. Bankaların teknik görüntüleri çok zaman zaman çok sert hareketler yapıyor. Sonrasında da devamının gelmediğine şahit oluyoruz.
Evet, genel olarak bankacı da dün hatta konuşmuştuk bunu seninle. Bir gün öncesinde işte bankacılığı aldılar, muhtemelen yarın devamı gelmeyebilir diye. Bunu Yapı Kredi de geldi.
Evet, ama Yapı Kredi de gelmiş. Evet.
Yine benzer bir formasyon. Bu daha
Evet. Yine benzer bir formasyon. Bu daha yani bir gün önce kırdığına şahit oluyoruz. Biz bunu pazartesi günü kırmış zannedersem. Ve devamını da getirmiş. Yine dediğim gibi hani bu tek seferlik bir alıştan kaynaklı değilse şayet ben şu 10.80'leri falan gitmesinde, buraları test etmesini beklerim açıkçası. Bilmiyorum ne demişiz biz de zarar kes olarak.
Biz de 9.60 demişiz.
9.60 zarar kes demişiz. Hedef vererek de o da 10.50 ve 11 TL'yi
10.50 11 demişiz. Seninkinin arasını söyledin sen.
evet, ya o seviyeleri görebilir gibi gözüküyor. Ama dediğim gibi açılışta belki kendini belli eder. Orada da bir karar vermek lazım. Hani tek seferlik mi alışlardı? Çünkü tek yani kapanmak zorunda olan, almak zorunda olan fonlar oluyor anladığımız kadarıyla.
Bugün belli edecek zaten.
Ya MSCI endeksini takip eden fonların yapısını bilmemiz de bizim çok zor. O kendi fon, kendi algoritması var veya bir iç düzlüğü var. Ona göre işlemleri yapıyor.
Peki şimdi sorular sorarak başlayacağım. Tüpraş düzeltmede mi hocam? Düşüş trendine mi girdi? Birkaç gündür endeksin hareketine de katılmayıp satış yediğini düşünüyorum. Gerçi para çıkışı olarak ben de baktığım zaman çok bir para çıkışı görmüyorum ama trend olarak da pek momentum olarak çok zayıf son zamanlarda.
Ya şöyle, istenilen hareketi yapamadığı söylenebilir. Burada bir boşluk bırakmış teknik açıdan. Bunu da kapatmak için de geri çekilmiş. Hani ben çok bakmam ama hani teknikçiler de çok bazıları takıntılı.
Gap'ini kapatmasını mı diyorsun?
Gap'ini kapatmasını beklerler. Burada da bu gap kapanması olmuş. Tabii bu haber işte temettü haberi ve bedelsiz haberinden sonra gerçekleşti. Orada bir kar realizasyonuna gitmiş. Bir kısım yatırımcı buradaki pozisyonlarını azaltma yoluna gitmişler. Bu kısa vadeli ortalamalarının altında işte 595'te kapatmış olması, yani bu ortalamanın geçtiği 595 seviyesinin altında kapatmış olması biraz böyle pozisyonlu olanlar için ve kısa vadeli düşünenler için yakından izlemeye gerektiriyor. Yani Tüpraş'la ilgili benim beklentim hani burada karlılığın 2023 yılında da sürdürülemeyeceğine dair bir kaygı var ki kendi sunumlarında da hani ortalama 16,5 dolar olan rafi anlamına geliyor biliyor ama şirketin FK'larına falan baktığınız zaman çok böyle pahalı olabilecek bir fiyatlamalardan da geçmiyor. Artı şayet marjlarda bir düşüş olmazsa şayet bu hissenin karlılığı devam eder. Ben orta uzun vadede şeyim, hani pozitifim ama kısa vadede böyle bir satış riski taşıyor.
Peki bu çim ve çimsa bu seviyelerden alınır mı? Diye bir soru var.
Şöyle çimentolarla ilgili bu işte evet yeniden imar faaliyetleriyle ilgili önceden yapılmış olan bir fiyatlandırma vardı.
Çimentolarla ilgili genel bir bakarsak.
Bu fiyatlandırmadan kaynaklı bir miktar önden prim yaptılar ve şu anda da onun düzeltmesini yapıyorlar. Bursa Çimento için şey diyebilirim.
Alım için biraz beklemekte fayda var diye söylersek yanlış olmaz. Aynı şeyi Çimsa için de söylemek lazım.
Çimsa için de söyleyebiliriz.
Alım için aceleci olmamak lazım. Çimsa'nın bilançosu da geldi ve şeyin,
Geldi. Evet. Dün hatta var. Dün sabah konuşmuştuk hatta.
evet,
Bir sefere mahsus olabilir mi varlık değerlemeden kaynaklanıyor diye. Dün de eksi kapattı hatırladığım kadarıyla.
evet, öyle şeyler oluyor. Evet, yani işte bu şeyden, şu hareketin, sert yüksek hareketin şu anda faturasını ödüyor oradaki pozisyonu olanlar. Ama hani keşke hani şuradan maliyetli elinizde hisse senedi olsaydı da hani 122'ye düştü diye 124'e düştü diye üzülseydiniz yani.
Üzülmüşler değil mi? Üzülseydiniz.
Evet.
Değil mi? Okey. Yataş hem haberi de vardı bugün sorulanların arasında.
Yataş'ın zaten tekniği, büyümesi ve şeysi de devam ediyor.
Güzel.
Temel açıdan beğendiğimiz bir şirket.
Devam ediyor.
Teknik açıdan da görüntüsü gayet iyiydi. Evet, yani öyle yanlış hatırlamıyorum. Görüntü iyi. Bu haber de mesela yatırımcıların, orta uzun vadeli yatırımcıların sevdiği bir haber tarzı. Hem ucuz maliyetli, şirkette kapasite artışı yaratacak olan bir yatırım. Dolayısıyla güzel bir şey. Yatırımcılar buradan daha artık ayrılmazlar herhalde bir sürede. Ama traderlar
Elinde olmasa alır mıydın?
şöyle, bugün yüksek açarsa tabii ki almazdım.
Almazdın ama geri çekilmeleri alım fırsatı.
Ama geri çekilmelerde alım fırsatı olarak düşünmek lazım Yataş'ı.
Peki. Teşekkür ederiz. Ulufa. Çok gördüm bugün.
Bakalım. Tamam. Urfa. Şimdi ulusal Factoring çok takip ettiğim bir şirket değil.
Bir daha bakabilir miyim?
Yani biraz spekülatif bir görüntü sergiliyor. Yaptığı zaman hareket çok yüksek bir rally'e kalkıyor. Arkasından da hani yüksekten maliyetlenen insanları üzecek şekilde, mal taşıyanları uzun süre bekletecek ve üzecek şekilde bir zarara sokabiliyor. Şimdi de mesela işlem hacminde artış var ve bir hareketlenme işareti var. Yani şu düzeltmeyi bitiriyor ve tekrardan yükseliş hareketini deniyor olabilir gibi bir teknik görüntü var.
Ama şu sarıyı da kırıp üzerine atması bir kere kesinlikle şart diye düşünüyorum.
Şart, evet, 6.40'lar üzerine oturması lazım burada tekniğin daha güçlenmesi için. Kötü değil ama dediğim gibi hani şu hareketler evet spekülatif olduğunu düşündürüyor.
Biraz spekülatif diyorsun.
Çok yatırımcıya uyan bir şey görüntü değil.
Peki. Alarko Holding hocam.
Alarko Holding.
Şimdi güzel bir tekniği var. Şu şeyi kırdıktan sonra, şu 67.30'daki direncini kırdıktan sonra düşen trendi de kırılmış oldu. Şu anda tekrar hisse yükseliş trendine devam etmeyi deniyor. Yani tekrardan dönmeye çalışıyor. Zaten şeyde hani uzun vadede yükseliş trendinde bir bozulma olmamış hissede. Sadece kısa vadedeki yükseliş trendine tekrar geri dönme çabası var. Şurada ortalamaların da kesiştiğini gördük. İşlem hacmi de fena değil. Dolayısıyla güzel bir teknik görüntüsü var. Hani elinde olanlar tutabilir. Bilançosunu henüz daha açıklamadı. O bilançoyu gördükten sonraki pozitif bir bilanço olmasını ben bekliyorum. Hani karlılık açısından iyi bir geçen 2022 yılının 4. çeyreğini öğreneceğiz. Dolayısıyla o bilançodan sonra belki biraz daha bir şeyler değerlendirme imkanımız olabilir. Ama aynı performansı 2023'te sürdüremeyebilir.
Çok yaşa.
Fakat kendilerinin söylediğine göre de işte bu Meram Elektrik Dağıtım Şirketi'nin bu sene 2023'te iyi bir performans olacağını söylüyorlar. Üretim tarafından daha çok dağıtım tarafının şeysi var. Karlılığa katkıda bulunacağına dair bir beklentisi var. Yeni iş alanlarına giriyorlar. Dolayısıyla hani orta uzun vade takip etmeye devam edeceğiz. Kısa vadede de kısa vadecilerin de bu formasyonu beğeneceklerini, ben pozisyon açacaklarını düşünüyorum.
Peki, yükselen çeliğin bilançosu gelmiş, gördün mü? Ben de görmedim ama teknik olarak cevap vereyim.
Görmedim.
Bir de çeliklerin zamanı geldim diye bununla birleştireyim bu soruyu.
Ya şöyle, çelikler her zaman için hani ekonominin lokomotifidir. Her zaman için işte hem inşaat sektörüne ham madde sağlar, hem şeye sağlar, imalat sektörüne ham madde sağlar. Şimdi yükselen çelik diğer çelikçiler gibi değil. Hani böyle nitelikli çelik pazarına hizmet ediyor. Kendi imalatları yok. Daha çok belli özel ürünler üretiyorlar. Dolayısıyla hani hizmet verdikleri sektörlerdeki hareketlenmelerden çok
Ama grafik de fena da değil hocam ya. Çok çok kötü de değil yani.
evet, yani grafik güzel. Hani sıkışma var şurada.
Hı hı.
Şunu söyleyebiliriz. İşte 11.1 ile 12 arasında bir yerde bir sıkışmış. Burada bir kararsızlık gözüküyor. Onun dışında tabii ki uzun vadeli yükseliş trendinde devam ediyor hisse. Bak 200 günlük hareketli ortalamanın altına sarktığında hemen alıcıyı kendine çekebilmiş.
Arkadaşlar ses gitti mi? Kontrol edebilir misiniz? Ses yok diyorlar ama <clears throat> bulamadım ben de. Şişe ve Ereğli. YouTube'u unutmayalım. Sinpaş ve Sarkuysan sorulmuş oradan da.
Şimdi nasıl sorabilir misin?
Şimdi nasıl yazarsanız <clears throat> varmış. Tamam.
Tamam. Benim sesimde de sıkıntı yok herhalde. Tamam. Şimdi burada Şişecam'da gayet güzel, güçlü bir hareket var. Yani geri çekilmelerde hemen alış gelmiş. Bunun sebebi de doğalgaz fiyatlarında yapılmış olan bir şey var. İndirimden kaynaklı. Şişenin üretim maliyetlerinin arasında doğalgaz oldukça büyük bir yer teşkil ediyor. Bundan kaynaklı da şey var. Böyle bir talep var Şişecam'a. Zaten sıkıntısı hani orta uzun vadede yükseliş trendinde bir sıkıntı yok. Taşımaya devam ediyoruz. Ben yatırım fonunda da <clears throat> epey yüklü miktarda hani yüzdesel olarak taşımaya devam ediyorum.
Peki. Sinpaş Sarkuysan demiştik YouTube'da. Enerjisa'yı her gün konuşuyoruz ama her gün soruyorlar. Neden soruyorlar sizce? Size sorayım ben de.
Valla popüler olmuş demek ki. Popüler olduysa hani ilgi alaka artmış demektir. O yüzden soruların fazla gelmesi normal. Sinpaş GYO'da teknik olarak yorumlanacak fazla bir şey yok. Hani çok fazla işlem olmuyor. Trend de yok.
Evet, gerçekten yönsüz. Sarkuysan.
YouTube'dan ses çok parazitli geliyormuş.
Sarkuysan'da yükseliş trendi devam ediyor. Hatta endeksten daha güçlü bir görüntüsü var. Dolayısıyla hani olanların tutmalarında fayda var gibi bir görüntü var. Sanıyorum bu şeylerle ilgili, yani emtia fiyatlarındaki hareketin devamını bekleyen bir kitle Sarkuysan'ın da bu işten faydalanacağını düşünüyor veyahut da iyi bir bilanço açıklayacak. Açıkladı mı onu da bilmiyorum, tam hatırlamıyorum yani. Şey olarak teknik tarafta da sanki şu ikili tepe ihtimali var. Kısa vadeciler bunu pek sevmezler. Belki burada işlem hacmindeki artışla beraber bir karar vermeleri gerekebilir kısa vade ama yani orta uzun vade hisse yükselişine devam ediyor. Güçlü, endeksten daha güçlü. Şu 25.20'de ikili bir dip yapmış. O arkasından da alıcıyı bulabilmiş.
Peki hocam çok soruldu dünden beri. Bir Gesan ve Seyitler Kimya son. Sonlara doğru. Gerçi ben gene dayanamayabilirim ama böyle son diyorum.
Sondan bir evvel. En son.
Sondan bir önceki son falan.
Gesan'da işte şu şey kırılmış. Biz bunu daha önceden sorulmuş bize. Biz de şey yapmışız. Biz de çizmişiz. Yani şu üstteki alçalan kanalın üstüne atmış. Bir boşluk da gap de bırakmış.
Buradan sonrasında artık hani belki de şu şeye kadar 300 TL'ye kadar yükselişini devam ettirebilir. Tekniği görüntüsü bence güzel. Yani düşeni kırmış.
Değil mi?
Veya kırdıktan sonra test etmek için belki geri çekilip 230'lara geri çekilebilir.
Bir onay alabilir.
Bu olabilir. Ama hani şimdilik hani bir iki gün belki üstünde kapanış yapmasını da görmekte fayda var. Daha orta vadeciler için.
Seyitler Kimya?
Şimdi Seyitler Kimya bilmiyorum.
SKM.
Onun yani teknik analize çok uygun olmayabilir.
Ha, uygun olup olmayabilir.
Bilmiyorum hangi pazarda işlem görüyor. Sürekli pazarda işlem görüyor mu? Onu bilmiyorum. Daha önce de sorulmuş herhalde ki biz de bakmışız.
Evet, bakmışız. Bunları böyle kaydetmemiz de iyi oluyor.
Evet.
Daha çok yolu var ama değil mi hocam? Şu sarıya kadar falan
Bu da işte düşeni kırmaya çalışan bir, güçlenmeye çalışan bir görüntü çıkmış ortaya.
çabalıyor.
Evet. Yani şöyle yataydan çıkmaya çalışan bir görüntüsü var. Kötü değil. Hani elinde olanlar tutabilirler ama Seyitler Kimya açıkçası ne iş yapıyor bir onu bile bilmiyorum.
Peki. Ayen. Sondan bir önceki son. <laughs> Falan son. Sen de çok severdin bir zamanlar.
Elektrik fiyatları yukarıdayken ve de Avrupa'da elektrik satan tek şirketimiz borsadaki olduğundan dolayı ama elektrik fiyatları 150 euroya düşünce <clears throat> ilgimizi, alakamızı ve pozisyonumuzu kestik. Burada da mesela zayıf bir görüntü var ama şu 200 günlük hareketli ortalamanın altına gelmek istemeyişi sanki şu düşeni de kırabilir gibi düşündürüyor. Dördüncü çeyrek açıklamadı diye biliyorum. Dolayısıyla dördüncü çeyrek sonuçlarını ben parlak geleceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Dolayısıyla burada bence bu kırıldıktan sonra kendine yeni alıcı çekip sert bir hareket, yükseliş hareketi yapabilir.
Hadi inşallah.
Ama 2023 ile ilgili beklentilerinin çok parlak olacağını tahmin etmiyorum. Birincisi hem kuraklık
Dolayısıyla yükseliş satış fırsatı olarak kullanmak belki burada mantıklı olacaktır.
mantıklı olabilir elinde olanlar için. Birincisi kuraklık riski var. Hem Avrupa'da hem Türkiye'de. Bundan kaynaklı şey var. Rüzgar santralleriyle ilgili tabii o onu bağlamaz ama hidroelektrik santrallerinden üretim yapıyor Arnavutluk'ta. Dolayısıyla böyle bir risk var. Üretimi düşme riski var. Bir de elektrik fiyatları artık bu doğalgaz kaynaklı sıkıntılardan kaynak, doğalgaz fiyatlarının düşmesiyle dolayı şey yaptı. Geri çekildi. Oradan dolayı da bir ilgi alaka kesildi.
Şimdi bazı konuştuğumuz senetler vardı. Hem dünkü yayınları hem bugün tekrar dönüp izlerlerse bazı sorular tekrar sorulmuş oluyor. Onu öneririm. Bugünlük bize
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz.
Şeyden sonra belli bir saatten sonra zaten ilgi alaka kesiliyor. Takipçi sayısı düşüyor. Yani işte belirliden sonra başlıyor.
Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz.
Herkes seansa gidiyor.
Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your partner in finance.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz?
Nasıl Skype?
Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz.
O ekran.
Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızlı